Bugün sizlerle birlikte çadırda 24 saat kalma challenge çekiyoruz. İlk önce kurallarımızdan bahsedelim. Birinci kuralımız şu. Yani çadırda 24 saat boyunca kalacağız. Hiç dışarı çıkmayacağız.
Evet, sadece tuvalet ihtiyacı için çıkabileceksin.
Evet, aynen yani. Evet, o zaman çadırımızı kurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar normalde ben hiç çadır kurmadım. Hayatımda ilk kez çadır kuracağım sizlerle birlikte.
Arkadaşlar bence Mina çok zorlanacak. Yani biraz hazır çadır aslında ama bakın şöyle çubukları falan var. <laughs> Mina bunları nasıl bağlayacak hiç bilmiyorum.
Normalde annem kurar arkadaşlar çadırı. O yüzden ben hiç kurmuyorum.
Evet. Arkadaşlar bir de Mina sürekli böyle kamp yapmak falan istiyordu. Biz de böyle pandemide dışarıya çıkamadığımız için evet kamp alanını şu an eve taşıdık.
Evde yapmaya <laughs> karar verdim. Evet arkadaşlar, şimdi çadırı yapmaya geçiyoruz. Şöyle kalkayım ben.
Ya ben sana biraz taktik vereyim şimdi istersen.
Ver çünkü çok zor.
Ha, çadırın kapısını şimdi bize doğru döndür. Hı, şimdi bırak üstünü bırak.
Nerede? Oldu mu? Ver.
Evet, şimdi bir tane çubuk seç buradan.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Mina bir tane çubuk seçsin.
Şimdi çekelim. İçine gireceğim arkadaşlar.
Evet, içine girerek takman gerekiyor.
Arkadaşlar bu arada çadırımız büyük. Yani ben istedim, o yüzden bu çadır seçtim.
Evet.
İçine eşya koyacağımız için gidiyorum. Ay neresine takacağız biz bunu şimdi?
Şimdi orada takılma yerlerini göreceksin.
Sanırım bu çadırın üst kısmını almıştım. İlk oradan başlayayım arkadaşlar. Üst kısmı
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir manzarayla karşılaşacağımızdan emindim. <laughs>
arkadaşlar ya. Çadırın kapısı nerede?
Arkadaşlar Mina kuramadı. <laughs> Yani biraz zorlandı. O yüzden ben de yardım ettim. Mina ile birlikte çadırımızı kurduk. Şöyle gösteriyorum çadırımızı.
Arkadaşlar içi büyük. Neden dersiniz? Çünkü içine daha fazla eşya sığsın diye büyük seçtim.
Evet. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz Mina. Ben akıllı saatimden sana süre tutacağım. Sen bu süre içerisinde 24 saat boyunca sana lazım olan şeyleri alacaksın.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Evet. Eğer süren yetmezse alamayacaksın başka bir şey. Ama ben sana şöyle bir şans tanıyorum. 24 saat boyunca 3 kere benden bir şey isteme hakkın olsun.
Tamam.
Yani bu unuttuğum bir şey de olabilir. O an canın istediği bir şey de olabilir. 3 kere benden bir şey isteyebileceksin.
Mesela tuvalete ihtiyaç mesela.
Ya o zaten var. O hakkın zaten var. Onun için çıkabiliyorsun.
O isteyeceğin 3 şey farklı bir yemek olur, almayı unuttuğun bir kitap olur, boya olur, bir şey olur. Onları benden isteyebileceksin.
Ben bu seçenekleri bitirmeyeceğim çünkü belki bir şey unuturum. Yani çok önemli bir şey unuturum ben.
Evet, yani evet, bu şansını da iyi kullanman gerekiyor gerçekten, doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar bir de en önemli şey arkadaşlar su almayı unutursam yaşamam çünkü
Evet. 3 hakkını da sudan yana kullanman gerekebilir yani eğer suyu unutursan. Arkadaşlar o zaman şimdi ben saatimi başlatayım. İçeriye gidelim ve Mina toplamak istediği şeyleri buraya toplasın, getirsin hemen. Evet, başlıyoruz.
arkadaşlar ben yapacağıma inanıyorum. Bence yapacağım.
Evet, umarım bir şey unutmazsın. Görüşürüz. <laughs>
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, biz şimdi mutfağa geldik. Mina buradan yiyecek ve içeceklerini toplayacak. Mina, şuradaki sepeti senin için ayarladım. Onun içine istediklerini koyacaksın. Ben şimdi şuradan süreyi ayarlıyorum. Ne kadar süren olsun ki acaba?
İstediğin sürede ayarlayabilirsin çünkü ben yapacağım. Arkadaşlar.
Bir dakikan var.
Bir dakika mı?
Evet, bir dakikan var. Ben şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi buradan süremi başlatacağım. 1, 2, 3, başla.
Başlayalım arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şöyle şunu almak istiyorum. Yanlış mı bilmiyorum ama ben alıyorum. Güzel. Şöyle bunu herkes...
Oo arkadaşlar, <laughs> Mina hep birkaç tane olanlardan seçiyor.
Aslında bir tane alacaktım her şeyden ama görünce.
Evet Mina, biraz hızlı olman gerekiyor. Bayağı bir zaman kaybettin.
Arkadaşlar en sevdiğim şey süt dondurma. Hızlı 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 hızlı.
Mina hızlı olmalısın. Çok az kaldı.
Bunu alıyorum. Jelibon.
Hızlı hızlı.
Su dolu mu? Doluymuş. Alalım şunu.
Evet, su da dolu. Arkadaşlar şöyle bir sorun oldu. Mina abur cuburlarını alana kadar zaten bir dakikası bitti. Ama demek ki ben biraz az süre verdiğimi düşündüm sonradan. O yüzden Mina'ya bir dakika daha veriyorum. Sadece buzdolabı kaldı. Bir de odasındaki eşyalarını alması için tam bir dakikası var. Şimdi Mina tekrar başlıyoruz.
Tamam. Başlayalım.
1, 2, 3 başla.
Dolabı seçiyorum. Dolaptan ben bunu alacağım. Çok bir şey almak istemiyorum. Ben bu kadar almak istiyorum.
Tamam, bitti mi şu an alacakların?
Evet arkadaşlar şimdi odama geldim. Devam ediyorum. Bir tane alalım. Ne alsak arkadaşlar? Ne alacağım?
Evet arkadaşlar, Mina en önemli eşyalarını alıyor buradan.
Hızlı olacağım. Arkadaşlar çok hızlı olmamız gerekiyor. Yoksa süremiz hemen geçebilir. Tepsi alayım. Lazım olur.
<laughs> Tepsiyi ne yapacaksın gerçekten çok merak ettim.
Bundan bir tane almak istiyorum. Tamam, bu kadar oldu. Bir de şunları alacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hemen buradan da bir tane okuma kitabı seçiyorum. Bunu okudum arkadaşlar. Bir tane de Levent'in maceralarından birisini alıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi aldığım eşyaları size tanıtacağım. Böyle kedicikli bir yastığımız var. Böyle de uyumak için göz bandı. Böyle de Levent'in maceralarından bir kitap aldım arkadaşlar. Bir de tepsi var. Bunun içine yiyeceklerimi koyacağım. Bu da uyku arkadaşım olacak arkadaşlar. Bu da oyuncak telefon. Şöyle. Bir not defteri aldım. Ve Chelsea'nin simidini aldım.
Chelsea nerede?
Chelsea mi? Unuttum ama bir de bunu aldım.
Evet.
Heyecandan aldım. Bak mesela bunu takabilirim. Şöyle bir kız aldım. Şöyle de küçük en sevdiğim bir oyuncağımı aldım. Burada da şöyle dondurma squishy var. Çok şirin. Evet arkadaşlar, benim aldıklarım bu kadar. Evet arkadaşlar, ben çadırın içine girdim. Şu an çok rahatım.
Evet, yerleştir bakalım çadırını.
Tamamdır. Şöyle yastığım, kedicikli yastığımı göstermiştim. Onu şöyle koyacağım. Uyku arkadaşıma da böyle yana koyacağım. Bence çok güzel olacak. Şöyle uyku bandımı da böyle koyacağım. Şöyle oyuncaklarım var. Bunları da yanlara dizeceğim.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi yanlara koyuyor oyuncaklarını.
Koydum. Şunda da bir tane kalmış. Telefonumu da koyalım. Şu tepsiyi de alalım. Şu tepsinin içine de yiyeceklerimi koyacaktım.
Elementin kitabını da şöyle koyacağım. Not defteri vardı.
Ama kalemin yok.
Yazdıklarıma bakarım arkadaşlar.
<laughs> Evet Mina. Gerçekten biraz acele ettin. O yüzden unuttun bazı şeyleri. Şimdi Mina bir de yiyeceklerini düzenlesin. Ben Mina'ya yiyecekleri için şöyle Mina'nın yemek yeme şeyi vardı. Onu veriyorum önüne. Çünkü hem çadırın içine bir şeyler yerken dökülmesin. Evet arkadaşlar, Mina şimdi de yiyeceklerini yerleştirecek buraya.
Evet.
Şöyle yanlara koy bence Mina.
Bence de şöyle koyuyorum. 24 saat için çok güzel geçecek bence. Sence?
Yani bence de bir tek yemek konusunda zorlanacaksın bence. Ben de sana o 3 hakkından birkaç tanesini kullanarak yemek getireceğim. Evet, o sepeti bana verebilirsin.
Bence de. Sana vereyim.
Evet, sepeti bana ver.
Ve evet arkadaşlar, şimdi günümüze başlayalım o zaman.
Evet, Mina'nın ilk dakikaları başlıyor arkadaşlar. Sehpayı çeker misin? Ben seni daha rahat gözlemleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar çok az malzeme aldığım için ne yapsam diye düşünüyorum.
Evet.
İlk Levent'in maceralarından Trabzon'da kitabını okuyacağım arkadaşlar.
Evet, arkana yaslanarak okuyabilirsin rahat rahat. Ben görebiliyorum hiçbir.
Bir de ben şu küçük şeyi yerken konuştum, daha eğlenceli olur diye arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar Mina çikolata yediği için hemen susadı. Ve şu an suyundan da azar azar içmeye başlıyor.
Arkadaşlar ben uzun bir süre kitap okudum. Şimdi de su içmek istiyorum. Bu kadar yeterli. 24 saat olması yeter ama arkadaşlar. Şimdi ne yapayım diye düşünüyorum. Ben oyun oynamak istiyorum arkadaşlar. Burada yatak olur. Ay kalktım. Birazcık gideyim de elimi yüzümü yıkayayım.
Şimdi de birazcık oturayım dedim. Evet arkadaşlar, ben oyun oynadım ve karnım çok acıktı. Ben doymadım. O yüzden bir tane şey seçmek istiyorum. Şöyle Kral Şakir yemek istiyorum. Ha, yeni çıktı.
Ben onu çok seviyorum. Bir tanesini de bana verir misin? Zaten 3 tane senin için fazla yani. Çok abur cubur seçtiğin için izin vermiyorum 3 tanesini yemene.
Açamadım, açar mısın?
Evet, açtım. Şöyle buyur.
Evet. Hangisini istiyorsun?
Hiç fark etmez. Ben karakterleri zaten çok bilmiyorum. Sen biliyorsun.
Çok güzeller arkadaşlar. Ben mavi yiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Değil. Evet arkadaşlar, ben de kırmızısını yiyeceğim.
Şimdi sen istediğini ye.
Arkadaşlar, abur cubur seviyor musunuz? Ben açıkçası çok seviyorum. Yorumlara yazın. Hı. Çok tatlılar.
Arkadaşlar şimdi siz yokken Mina bayağı bir zaman geçirdi çadırda. Ondan sonra karnı acıktığı için benden akşam yemeği istedi. Böylece bir tane istek hakkını kullanmış oldu. Çünkü hatırlarsanız Mina doyurucu şeyler almamıştı yanına. Şimdi de ikinci istek hakkını kullanıyor. Benden kalem kutusunu istedi. Yanına kalem almayı unutmuştum. Not defteri vardı. Şimdi ben ona kalem kutusunu vereceğim. Mina da biraz resim çizerek zamanını geçirecek arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an akşam oldu. Bayağı bir vakitimizi geçirdik çadırda.
Evet. Evet arkadaşlar, Mina'nın yatma saati geldi. Yatmadan önce biraz kitap okuyacak.
Evet. Kitap okurken de milkshake'imi içeceğim. Evet arkadaşlar, kitabımı birazcık okudum. Sonra ablam dedi ki uyku vaktimiz geldi dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi uykuya hazırlanıyoruz. Battaniyem var burada. Onu sereceğiz ve uykuya hazırlanacağım. Uyumadan uyku bandımı takacağım.
Uyku arkadaşımdan almayı unutmuyorum.
Evet, iyi geceler.
Yatayım ben. İyi geceler hepinize.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Pencereden bakıyorum. Mina hala uyuyor. Uyandırıp 24 saatin bittiğinin haberini ona vereceğim şimdi. Bence çok mutlu olacak. <laughs> Çünkü dün akşam biraz zorlandı, biraz canı sıkıldı eksik malzeme aldığı için. Şimdi hadi onu uyandıralım. Mina. Mina. Mina.
Ne oluyor?
Hadi artık uyanmalısın. 24 saatin bitti. Mina, neler düşünüyorsun? Artık çıkıp güzel bir kahvaltı yapabileceksin. Nasıldı 24 saatin çadırda, bize anlat.
Yani güzeldi çünkü çok gereksiz şeyler almışım aceleden. O yüzden pek güzel geçmedi.
<laughs> Sıkıldın yani, öyle mi?
Evet, sıkıldım.
Neyse, o zaman bir dahaki 24 saat çadır challenge yaparsak daha dikkatli olursun. Daha güzel şeyler seçersin.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlara başka videolar istediğinizi yazabilirsiniz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.